Bu gece bu kadar. Nasibimizde bu kadar varmış. Fazla takılamadık. Bir saat sürdü. Güzel balıklar aldık. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir meraya geldim. Moda tarafındayım. Öncelikle kanalıma yeni katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Makinamı tanıtayım. Daha doğrusu ekipmanımı tanıtmak istedim. Okuma Alaris 20. Kamışım Savage Gear CCS 05 7 atarlı. İpim 006. Isome Marukyu bağladım. Hırsızı gizli taktım. 1 gram var üstünde. Deniyorum bakalım. Denemelere devam ediyorum. Şu ana kadar 1-2 vuruş aldım. Balık çok küçük. Bir tane istavrit aldım. Denemeye devam ediyorum.
Ha, keşke böyle bir şey olmasaydı.
Hayır, başka bir yerden tutamıyor muyum?
Şu an için başka bir yer yok babacığım. Burası var işte.
Daha bir öldü.
Ailece geldik. Oğlum çok istedi. Ama bıraktı. Ben devam ediyorum.
Baba! Şu anda konuşuyor musun?
Evet oğlum. Video çekiyorum.
Bakarım üçüncü olarak gelecek. Değil mi? Anne, gel bir. Sen...
Evet.
Bro ipin burada düğüm olmuş bu arada.
Gene balığımızı aldık. Güzel bir boy daha. Oh.
Bari bütün hepsi ölmüş yani.
Ah, devam. Siz gidin.
Hadi kolay.
Kamerayı açacağım diye balığı kaçırdık. Hemen arkasından bir atış daha. Havalar çok sıcak. Balık seyrek. Hiç yok değil. Var tabii ki ama genelde küçük boylar geliyor. Denemelere devam ediyoruz. LRF avlarında arkadaşlar ne kadar ince takım o kadar balık. Kamışınızın atarı hassas olmalı. Kullandığınız ip ince olmalı. Yani 0.6 daha yükseği olmaz arkadaşlar. Kullandığınız lider de öyle. 0.12 kullanıyorum ben şu anda. 0.7 jiketim var. Baby form takılı.
Aldık bu sefer. Bu sefer aldık. Gel bakalım. Hop, o da düştü. Fena değil. Şimdi mor renge geçtim. Bir de mora bakalım. Tek bir renge sabit kalmamak lazım. Beyaz takılıydı. Şimdi mora geçtim. Bir de mora deneyeceğim. Karanlık bir meradayız. Biraz hızlandı sanki. Denemeniz lazım arkadaşlar. Hep aynı aksiyonları yapmamanız lazım. Balık üstte olabiliyor. Bazen makineyi hemen kapatıyorum. Bazen dibe batmasını bekliyorum. Balığı tarıyorum yani. Balık hızlandı. Ve çok hırçınlaştı yani. Öyle böyle değil. Balık 11'den sonra başladı arkadaşlar. Şu an yukarı aksiyon çalışıyor. Tık tık yap.
Adam yap. Geliyor mu?
Güzel bir şey aldım bro.
Hadi bakalım.
Boyu da güzele benziyor ama bakalım.
Kaç?
O iyi basıyor.
İyi.
Hop. Aldım aldım. Aldım ama yandan yakalamış. O yüzden böyle basıyor. O yüzden bunu salıyoruz. Küçük. Hop, deliğe düştü. Şuradaki deliğe. Küçükmüş. Yandan yakaladığı için aksiyonu da büyük oluyor. Önce mırmır denedik. Vakit kaybettik. İstavrit'e daha sonra başladık. Hop. Geldi, bıraktı.
Üzerinde statik var.
Evet.
Statik 1000 var. O mesela memnun. Statik 1000 çok güzel bir mesela makine. Bana göre. Bu Ajido'ya da bir binlik bir şey de düşebiliriz aslında ya da 500'e de.
Sen binlik, 500'e düşme. Binlik. Binlik çok güzel olur.
Bu da 1000 gibi abi ya. Hiçbir fark yok.
Bir tane Suarez al.
Suarez bak.
Hem hafif. Abi acı da kullanıyorsun. Onun hakkını vermen lazım. İpini
Ya Fuego o yakışmamış mı kamışa?
yakışmak ayrı bir şey abi. Senin verimin, hissiyat. Sen şimdi o kamış 50 gram.
Hı hı.
Taktın ki 150 gram kamış. Balığı da hissedemez. Çok fark ediyor.
Makine 150 gram abi. 150'si vardır.